Merhaba sevgili kardeşlerim. Cümlemiz şu şekilde. İşim için İngilizce öğrenmek isterim. Başlayalım. İlk olarak fiilimizle başlayalım. To want, istemek, mastar hali. Daha sonra öğrenmek var. To learn, malumunuz öğrenmek. İş, iş, job. İş, meslek demek. İçin var. İçin hemen için, for, için demek. Evet. İşim için, for my job. İşim, mesleğim için. Evet. Tamam. Devam edelim. Artık bilinmesi gereken kelimelerimizi öğrendik. Cümlemizi kurabiliriz. I, subjemiz, öznemiz ben. I want, ben isterim. Yani subjeden hemen sonra fiilimiz geliyor dikkat ettiyseniz. To learn, öğrenmek isterim. Öğrenmek isterim. I want to learn English. İngilizce öğrenmek isterim. For my job. For my job. İşim için İngilizce öğrenmek isterim. I want to learn English for my job. Evet. Devam edelim. Diğer cümlemiz şu şekildeymiş. İngilizce öğrenmek isterim. Burası aynı. Çünkü milletler arası bir lisandır. Çünkü hemen hatırlayalım. Because. Because. Çünkü demek. Lisan, language. Language, lisan. Millet national'dı. Milletler arası international. International. Şu şekilde yazılıyor. International. Milletler arası. Evet. Tamam. Devam edelim. Artık cümlemizi kurabiliriz. Rengimiz kırmızı olsun. I yine öznemiz. Want. I want, ben isterim. To learn English. İngilizce öğrenmek isterim. Çünkü because it is an international. Buradaki it English demek. It is o an international.
language. Evet. Cümlemizi kurduk sevgili kardeşler. I want to learn English because it's an international language. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim.